Bir döneme damgasını vuran ve ekranların en çok izlenen dizilerinden biri olan Doktorlar dizisi ilgi odağı olmaya halen devam ediyor. Bizler de bugün sizlere Doktorlar dizisi oyuncularının son hallerini araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Melike Güner. Melike Güner iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. iki bin iki yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun oldu. İlk başrolünü oynadığı uzun metrajlı filmi ise iki bin on bir yılında dram ve romantik türündeki İncir Reçeli'dir. on dört Şubat iki bin on bir yılında final yapan Doktorlar dizisinde Zenan rolüyle tanınmıştır. Doktorlar dizisinde oynayan Bekir Aksoy'la bir birliktelik yaşamıştı. Ayrıca yardımcı yönetmenlik de yapan başarılı oyuncu iki bin on iki yılında Merhaba Hayat adlı dizinin kadrosuna katılmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Aysun Kayacı. Aysun Kayacı yirmi Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Kayacı Yeditepe Üniversitesi Tarih Bölümünü okudu. iki bin dokuz yılında okulundan mezun olan Aysun Kayacı, daha sonra oyunculuk ve mankenlik yapmaya başladı. Kariyerine bin dokuz yüz doksanların sonunda manken olarak başlayan Kayacı, ilerleyen dönemlerde Zehirli Çiçek ve Doktorlar gibi dizilerde ve reklam filmlerinde oynamaya başladı. Buna ek olarak siyaset ile ilişkili programlarda da sunucu ve konuşmacı olarak yer aldı. İşte oyuncumuzun son hali. Yağmur Atacan. Yağmur Atacan on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen üç yılında Yugoslavya göçmeni bir ailenin çocuğu olarak Gaziantep'te dünyaya geldi. İlkokulu Eskişehir'de okudu. Lise eğitimini Üsküdar Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Yağmur Atacan lise yıllarında ve iki bin iki yılında Canbaz isimli oyunda oynadığı Bebeto karakteriyle tiyatro sahnesinde yer aldı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünde eğitimini bıraktı. Okul hayatına sanatta yeterlilik eğitimi alarak devam etmektedir. İşte oyuncumuzun son hali. Gamze Topuz. Gamze Topuz sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Gamze Topuz Bilgi Üniversitesi Televizyon ve Gazetecilik Türvak Tiyatro bölümünü okudu. Güzel oyuncu iki bin on senesinde Çarkıfelek yarışmasında hosteslik yaptı ve iki bin on üç yılında ise Benzemez Kimse Sana adlı yarışmaya yarışmacı olarak katıldı. Kameralar karşısına ilk kez En İyi Arkadaşım dizisiyle geçen başarılı oyuncu daha sonra beşinci Boyut, Doktorlar Aşk ve Ceza gibi yapımlarda yer almıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Kutsi. Kutsi on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Malatya'nın Akçadağ ilçesinde dünyaya geldi. Lise yıllarında yakın çevresinin sesin güzel uyarılarını önemseyen ve şan dersi alan Kutsi, iki bin yılında Erol Köse Prodüksiyon tarafından ilk albümü Aşk Payını Aldı'yı çıkararak büyük bir unvan kazandı. iki bin beş yılında Erol Köse Prodüksiyon tarafından Sana Ne albümünü çıkarttı. Kameralar karşısına ilk kez iki bin altı yılında Doktorlar dizisiyle geçmiştir. İşte oyuncumuzun son hali.
Yeşim Ceren Bozoğlu. Yeşim Ceren Bozoğlu yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara'da dünyaya geldi. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun oldu. Sanat yaşamına tiyatro ile başladı. Mezun olduğu yıl oynadığı Tek Kişilik Kadınlar adlı oyunu ile Cumhuriyet Gazetesi ve Ayşegül Yüksel tarafından yılın genç kadın oyuncusu seçildi. Kameralar karşısına ilk kez bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sıcak Saatler dizisiyle geçmiştir. Daha sonra Yüzleşme, O Hayat Benim Canım Babam, Elde Var Hayat Doktorlar gibi yapımlarda yer almıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Yasemin Özilhan. Yasemin Özilhan yirmi iki Ocak bin dokuz yüz seksen beş yılında Almanya'da dünyaya geldi. Lisans eğitimini Bilgi Üniversitesi'nin Halkla İlişkiler bölümünde tamamlamıştır. Yasemin Özilhan, aynı zamanda manken ve moda tasarımcısıdır. Kameralar karşısına ilk kez iki bin iki yılında Koçum Benim dizisiyle geçmiştir. Daha sonra Vizontele Tuğba, Çocuğun Var Derdin Var, Aşk Oyunu Doktorlar gibi yapımlarda yer almıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Ekranda çıkan bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.